Adlandırdığımız şeyler katman katmandır. Ve her şey birbirini kapsar. Bir üst boyut ya da bir üst bilinç alttaki bütün bilinçleri kapsar. Bedenimiz milyarlarca hücre vardır. Bakın benim bedenim o hücreleri kapsıyor. Dolayısıyla onlar benim düşüncelerimden, enerjilerimden ve tutumlarımdan etkilenip o şekilde yaşıyorlar. Benim bulunduğum alan beni kapsıyor. Ben onların düşünceleri, duygularından etkilenerek bir takım tutumlar geliştirip hayatımı yönlendiriyorum. Aynı şekilde bizim gözümüzle görmediğimiz, kulağımızla işitmediğimiz, görünmeyen, bilinmeyen dediğimiz boyutlarda bizi kapsar. Buraya geçebilmek için o seni etkiliyor mu? Ben onu etkiliyor muyum düşüncesinden çıkman lazım. Ben başarılı mıyım, başarısız mıyım düşüncesinden çıkman lazım. Bir sene sonra gireceğin sınav hakkında bugünden acaba kazanabilecek miyim endişesinden kurtulman lazım. Bunların hepsini silip atman lazım. Ne yapman lazım? Sadece yapacağın şeye odaklan. Ticaret de aynı, bir öğrencinin çalışma sistemi de aynı. Bak sen ticarette paraya odaklanırsan geçici bir kazanç elde edersin. Sınavlar için sonuca odaklanırsan ben sınavı kazanacağım dediğinde paraya odaklanmak gibidir. Sen ne yapacaksın? Kitabını açacaksın. İlk satırdan okumaya başlayacaksın. Oku. İlk satırı oku. Anladın mı? Anladın. İkinci satıra geç. Anlamadın. Birinci satırı bir daha oku. Zamanı düşünme. Sadece anlayışını geliştirmek üzerine odaklan. Oku. Anladın geç. Anlamadın bir daha oku. Anladın geç. Bir bakacaksın. Sınava aylar var. Bütün kitapları yalayıp yutmuşsun. O zaman hangi soru gelecek diye düşünmene gerek yok ki. Bak bu senin kendine olan dürüstlüğünü gösterir. Bu sana ne sağlar? Yapacağın işi buradan söylemiyorum. Çok önemli ve değerli bir iş yapacaksın insanlık için. Bu sınavı kazandığında. O kadar önemli ki bir sözün bir insanın hayatını değiştirecek Gizem. Ve sen bu bilgiye sahip olarak o kararı verirsen gerçekten en doğru kararı vereceksin. Sınavı geçerek değil, o bilgilere sahip olarak bunu yapacaksın. Gizem, ondan sana kızıyorum. Lütfen o derslerin hepsini öğrenerek o sınavı geç. Öğrenmiyorsan da o mesleği yapmaktan vazgeç. Evet.
Su ikram.
Salih Şimşek, olmuş haline devamlı canlı tutmak için enerji vermemiz gerekiyor değil mi hocam?
Orada sadece onu yaşayın. Onun değerini, hakkını verin. Olmuş hali nedir? Bir sevgili hayal ettiniz, bir eş hayal ettiniz. Mutlu bir yuva hayal ettiniz. Şu an var. Ne kadar güzel. En büyük şükür nedir biliyor musunuz? Onu hakkıyla yaşamak. O sevdiğinize sarılın. Ona sevginizi gösterin. Onu bir mal gibi kullanmayın. Ona bir şeyler yapmaya çalışın. Bunu yaşadıkça birlikte o da size bir şeyler yapacak. Bu ne yapacak biliyor musunuz? O var olan sonucu kat be kat yukarıya taşıyacak. Daha da genişleyecek. Mutluluğunuza mutluluk katacak. Neşenize neşe, sevincinize sevinç katacak. Gelişecek ve bu sizden dışarıya doğru yansıyacak. Komşularınıza yansıyacak, bulunduğunuz ilçeye yansıyacak, ile yansıyacak, ülkenize yansıyacak, dünyaya yansıyacak. Devam edin, tadını çıkarın. En büyük ödül tadını çıkarmaktır. Ve bu kendi kendine artarak çoğalacaktır. Evet.
Tuğba Kulaksız, hoş geldiniz Aşkın abi ve Dilek abla. Çağla Coşkun, kediler ile ilgili bilginiz var mı?
Var. Neyi soruyorsun?
O kadar.
Var. Kediler çok bencil görünür aslında. Gerçekten de bencil varlıklardır. Ancak ne yaparlar? Kendilerini hep temiz tutarlar. Karınları acıktığında hep yemek bulurlar. Ve insanları etkilemeyi çok iyi bilen varlıklardır. Bakın etrafınızdaki kedilere. O kadar sizin duygunuza hitap ederler ki tam sizi böyle duygunuzdan yakalayıp kendilerini barındırırlar, karınlarını doyururlar, en sıcak yerde otururlar. Güneş çıktığında bakın güneş gören yerde otururlar. Ama ne yaparlar? Hayatlarını mükemmel bir şekilde yaşarlar. Anı yaşarlar. Ve o mırlama sesleri vardır ya, o anın keyfini yaşadıklarının tam da karşılığıdır. Şöyle vırır vırır yaparlar ya. İşte o an gidin o kediyi sevin. Elinizi koyun. İşte ondan çıkan enerji saf enerjiye yakın bir enerjidir ve sizi çok rahatlatır. Evin içinde o kedinin olması da sizi çok rahatlatır. Bunları yaşayanlar bilir zaten. Kedi sahibi olanlar bunları bilir. Evet.
Nüket Usolar, çok sevindim Aşkın hocam, sizi ve tatlı eşinizi özlemiştim, hoş geldiniz. Türkan Ofluoğlu, bilinmeyenden korkmamayı nasıl yaparız hocam? Rüyalar veya uyku ile uykusuzluk arası zamanlarda.
Evet. Orada astral seyahatten bahsetmek istiyor herhalde. Bilinmeyenden nasıl korkarsın? Sadece yaparak. Yap.
Bilinmeyen nedir? Bedenin korkusudur. Çünkü beden kendini bütün tutmak ister. Dağılmak istemez. Bilinmeyen onun için korkulacak bir şeydir. Ya bedenime zarar gelirse? Peki özün bilinmeyenden korkmasına gerek var mı? Hayır. Çünkü o boşluktur. Her şeyin var olduğu ana kaynağın parçasıdır. Dolayısıyla her şey o ana kaynaktan var olduysa ve benim özüm onun parçasıysa ben yok olmaktan niye korkarım ki? Tüm varlığı yaratan öz bende. Ben de ondayım. Ne korkarım ki? Bilinmezlik nedir biliyor musunuz? Bilinirlik beden düzeyinde deneyimlenen yaşamlar, hayatlar, olaylardır. Bilinmeyen beden düzeyinde yaşanmamış, şu zihni kaydedilmemiş olaylardır. Siz bilinmeyeni yaşadıkça bilinmeyeni bilinir kılar, buraya kaydedersiniz. O uykuyla uyanıklık arasında yapmış olduğunuz beden dışı, yani bu bedeni kullanan özünüz, o özünüz bu bedenden çıkar ama bu beden ölmez. Uyku hali dediğimiz kendi kendine devam eden, ki zaten her zaman onu yapar. Hepimizin bedeni çalışır. Kalbimiz kan pompalar. <laughs> Omuriliğimiz elektrik dağıtır. Midemiz çalışır. Her şey olur. Ama bunların hiç farkında değiliz. Konuşmayız bile. O devam eder. Siz o öz bilinçte o bilinmeyen her alana gidebilirsiniz. Ve bunu yapmak size hiçbir zarar vermez. Çıkın gidin. Sadece gidin. Ben bazı yerlerde duyuyorum, soruyorlar. Korkulacak hiçbir şey yok. Şunu yaparsam bu olur. Hayır, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. En fazla olacak şeyi söyleyeyim. Bedeninize girdiğiniz anda şöyle bir irkilme yaşarsınız. Bu kadar. Gidin gezin, bakın neler var. Gidin dolaşın. Onlar öyle yerler, öyle şeyler var ki burada cümlelere sahip değiller diyorum. Anlatılacak gibi değil. Sadece tarif etmeye çalışırsınız. Nasıl bilirsiniz? Onu yaşayarak bilirsiniz. Gidin, yaşayın ve bilin. Evet.
Naz, Aşkın abicim, gece uyumadan önce gözlerimi kapadığımda bir anda sanki hızlıca uçuyormuşum hissi geldi ve o an kalp atışlarım hızlandı, korkup gözümü açtım. Bu yaşadığım neydi sizce?
Evet.
Az önce anlat.
İşte az önce anlattığım şeyi yapmak üzereydin. Korktun. Neden? Acaba ölüyor muyum? Olur yani. Kanın çekiliyor gibi olur. Havalanıyor gibi olursun. Genişliyor gibi olursun. Yataktan böyle yukarıya çıkıyormuş gibi olursun. Korktuğun anda gidemezsin. Neden? Bu beden sağ kalsın diye sarılırsın özüne, salmazsın. O da peki der. Bırak, hiçbir şey olmaz. Bırak, o yükseliş anında o kadar hafiflersin ki kuş böyle kuş tüyü gibi derler ya, böyle bir hafiflik gelir. Ondan sonra farklı